Yılı T D U N R W otuz beşinci yıl gala gecesini sunar.
Yakında büyük gün geliyor. T D U N R W otuz beş yaşına giriyor. otuz beş yıldır Türk-Alman ekonomik ilişkilerini güçlendirmek ve ortak bir gelecek inşa etmek için hizmet veren T D U N R W otuz beşinci yaşını özel bir geceyle kutlayacak. Bu özel gecemizde Almanya Federal Meclisi üyesi Jens Spahn ve Avrupa Parlamentosu üyesi Thomas Geisel bizlerle olacak. Almanya Federal Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier, Kuzey Ren-Vestfalya Başbakanı Hendrik Wüst ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bizi video bağlantısıyla onurlandıracaklar. Türk-Alman İş İnsanları Derneği'nin otuz beşinci yıl kutlaması dokuz Kasım saat on dokuzdan itibaren Köln Hyatt Regency Hotel'den canlı yayınla Kanal Avrupa ekranlarında.